Sana sağ sol öğretti. Çatıda bir kere babam bana sağ sol öğretti. Ben sağ sola öğrettim. Babam uçtu birdenbire, ben de babamı çektim.
Konuş teyzenle. Ne yapıyorsun desene oğlum.
Ne yapıyor?
Sen bulaşığını yıkayayım mı ne?
Sen bir sen de yakalım.
Kırarsın yavaş. Konuş hadi ya.
Ne yapıyorsun?
Güzel yıka.
Tamam güzel.
Hacer gel de şu bulaşığı yıka ne var.
Hadi hadi.
Konuşsana bebeğin ne yapıyor de.
Bebek ne yapıyor?
Küçük Cevdet ne yapıyor de.
Küçük cepte ne yapıyor? Küçük kızar sana. <laughs> Allah aşkına.
Konuş hadi.
Ne yapıyorsun?
Adem eniştem nerede de.
Adem'in estem nerede?
Teyze.
Teyze.
Konuş hadi ya.
Ne yapıyorsun?
Elif'i bana vereceksin de.
Elif'i bana vereceksin mi?
Bir de öpücük at teyzene. Bana bak bir. Öptüm teyze de.
Öptüm teyze.
Hadi görüşürük de.
Hadi gelsin.
Sen de bana video gönder de.
Tamam.
Sen de bana video gönder de.
Sen de bana video gönder.
Bir bakayım sana de.
Bir sana bakayım.
Hadi görüşürük de.
Hadi görüşürük.
İşim daha çok benim de.
Benim işim çok.
Daha yatakları sereceğim de.
Daha yatakta sermem lazım. İşim bitmeden hadi.